Merhaba, bugün size 20. yüzyıl Türkiye'sinden çok ilginç, çok tartışmalı bir ismi anlatacağım. Mustafa Cansız ya da hepimizin bildiği adıyla Cansız Hoca. İşte bakın, bu söz aslında her şeyi anlatıyor. Çevresindeki biri diyor ki ona dinsiz hoca derler ama ben dinimi o adamdan öğrendim. Tam bir paradoks değil mi? Peki nasıl oluyor da bir insan için bu kadar zıt iki şey aynı anda söylenebiliyor? İşte şimdi bu sorunun cevabını arayacağız. Gelin Cansız Hoca'nın hikayesine birlikte dalalım. Her şey işte bu dinsiz hoca paradoksuyla başlıyor. Çünkü onu tanıyanlar aslında iki farklı adam görüyordu. Biri dışarıya yansıyan yüzü, diğeri ise bambaşka bir iç dünya. Şimdi dışarıdan baktığınızda gördüğünüz şey neydi? Hani o klasik mahalle kahvesindeki tavlasını oynayan, nargilesine keyifle tüttüren, lafını da hiç sakınmayan, biraz sivri dilli, sert mizaçlı bir adam. Ama işte o sert kabuğun altında ne vardı biliyor musunuz? Farsçadan şiirleri okşayabilen, birden fazla dile hakim, inanılmaz derin bir alim ve hatta duygusal bir şair. Şöyle bir düşünün, 1895'te yani Osmanlı'nın son demlerinde Trabzon'da doğuyor, Birinci Dünya Savaşı'nı görüyor, Cumhuriyet'in kuruluşuna şahit oluyor ve modern Türkiye'de yaşıyor. Yani onun hayatı aslında ülkenin ta kendisi. Bu devasa dönüşüm elbette onun düşünce dünyasını da, karakterini de kökünden şekillendiriyor. İşte şimdi o sert görünüşün arkasına saklanmış o inanılmaz entelektüel dünyaya bir pencere açalım. Çünkü onu asıl Cansız Hoca yapan şey işte bu derinlikte. Adam tam bir dil dehası. Bakın, sadece Arapça, Farsça gibi dönemin alimlerinin bilmesi beklenen diller değil, kendi memleketi Trabzon'da konuşulan, artık neredeyse kimsenin bilmediği eski bir Rum lehçesi olan Romeika'yı bile sular seller gibi konuşuyor. Bu inanılmaz bir şey. Hafızası ise bambaşka bir seviyedeydi. Hani öyle böyle değil. Tuhfe-i Vehbi diye klasik, manzum yani şiir şeklinde yazılmış bir Farsça-Türkçe sözlük var. İşte Cansız Hoca bu sözlüğün 50'den fazla kıtasını yani yüzlerce dizesini ezberinden şakır şakır okuyabiliyordu. İnanılır gibi değil. Peki bu entelektüel birikim nasıl bir titizlikle birleşiyordu? İşte size harika bir örnek. O dönem çok popüler bir vaaz kitabı var, Dürretün Nasihin. İçinden bir hadis soruyorlar, cevabı ne oluyor biliyor musunuz? Ben o kitabı kütüphaneme bile sokmadım diyor. Yani onun için kaynakların doğruluğu popüler olmasından çok daha önemliydi. Standartları işte bu kadar yüksek. İyi, güzel, derin bir alim ama neden bu kadar tartışmalı? Neden adı dinsiz hocaya çıkmış? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına, yani fikirlerine geliyoruz. Hazır olun çünkü duyacaklarınız kendi zamanının çok ama çok ötesinde.
Resmen dinamit gibi fikirleri vardı. O dönemki yerleşik dini anlayışı adeta temelinden sarsıyordu. Ne diyordu mesela? Mezhepler dinin kendisi değildir, sadece insanların yorumlarıdır diyordu. Bugün elimizdeki hadislerin çoğu uydurmadır diyordu. Düşünsenize, o yıllarda bunları söyleyebilmek ne kadar büyük bir cesaret ister.
Ama durun, dahası var. Sadece klasik dini konular değil. Bugün bile televizyonlarda, internette hararetle tartıştığımız bir konuda bilim-din ilişkisi konusunda o kadar öngörülü bir laf etmiş ki şaşırırsınız.
O dönem yeni yeni başlayan bir akım var. Kur'an'dan bilimsel mucizeler çıkarma çabası. Cansız Hoca buna şiddetle karşı çıkıyor. Diyor ki sakın bu bilim milim işini Kur'an'a bulaştırmayın. Neden? Çünkü diyor ki bilim bugün A der, yarın B der. Bilim değişir. Ama siz değişmeyen, ebedi bir metni bu gelip geçici bilimsel bilgilere bağlarsanız yarın o bilgi yanlışlandığında Kur'an'a zarar verirsiniz. Bakın ne kadar mantıklı ve ne kadar ileri bir görüş.
Peki bu kadar bilgi, bu kadar radikal fikir geriye ne bıraktı? Mirası neydi? İşte hikayenin en tuhaf kısımlarından birine geldik.
İnsan merak ediyor, değil mi? Bu kadar dolu bir zihin, bu kadar güçlü bir entelektüel neden arkasında tek bir satır, tek bir kitap bırakmadı?
Bunun muhtemelen üç temel sebebi var. Birincisi, yapısı gereği çok sabırsız. Yazmak ona göre yavaş bir iş. O, sohbetin, anlık etkileşimin adamı. İkincisi, eleştiri korkusu. Kendisi o kadar keskin bir eleştirmen ki aynı keskinlikte bir eleştirinin hedefi olmaktan çekiniyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, arkasında işte bu da dinsiz hocanın kitabı diye damgalanacak bir eser bırakmak istemiyor. Mirasını bu şekilde lekelemek istemiyor.
Ve işte düğüm burada çözülüyor. Cansız Hoca'nın mirası kağıda ya da mürekkebe dökülmedi. Onun mirası yaşayan bir zihne, bir insana aktarıldı. Fikirleri tohum gibi Türkiye'nin en çok tanınan ilahiyatçılarından biri olacak olan öğrencisi Yaşar Nuri Öztürk'ün zihnine ekildi. Asıl mirası oydu. Bunun farkında mıydı? Kesinlikle. Bakın öğrencisi Öztürk'e ne diyor? Ulan Kursi, sen benim ömrümü manalandırdın diyor. Yani benim bütün birikimim, bütün hayatım seninle bir anlam kazandı demek istiyor. Bundan daha net bir miras tarifi olabilir mi?
İşte bu mirası anladığımız an en başa, o meşhur dinsiz hoca paradoksuna geri dönebiliriz. Çünkü artık elimizde bir cevap var.
Artık çok net bir şekilde görüyoruz ki insanların ona yakıştırdığı o dinsizlik aslında bir inançsızlık falan değildi. Tam tersine dogmaları, ezberleri, körü körüne inanmayı reddeden, akıl, samimiyet ve entelektüel dürüstlük isteyen çok daha derin, çok daha sorgulayıcı bir inanç biçimiydi.
Ve bu hikaye bizi sonunda şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Belki de gerçek ve en büyük inanç eylemi her şeyi sorgusuz sualsiz kabul etmek değil de her şeyi sorgulayabilme cesaretini göstermektir. Ne dersiniz?